Şimdi şöyle simit falan aldık. Elif'e kahvaltıya gidiyoruz. Herkese günaydınlar. Kardeşim bekliyoruz, ekmek alıyor. Dünkü elbisemle tekrar buradayım arkadaşlar. Şimdi eve geçeceğim. Hem koltuklar gelmiş, onlara bakacağım. Hem de anneme çamaşır alacağım. Elif demin annem söylemeyi unutmuş da. Hadi gidelim. Sabah saat daha 10 ama yanıyor buralar. Ay ne kadar güzel. Ben de bu böğürtlenlere falan taktım. Alalım hemen. Sonra diğer evden getireceklerimiz falan var kahvaltıdan sonra. Hadi bakalım. Bu asansör de biraz ağır böyle. Bu da Yeşim. <laughs> Tipime bakın Allah'ınızı severseniz. Birkaç gün beni böyle tipsiz göreceksiniz. Hadi bakalım. Aa, şöyle çekeyim sizlere. Çok güzel olmuş da oradan kapı biraz sıkıntı olmuş. Çünkü televizyon böyle konacak malum. Ama uzak çekim yapayım. Bunlar açılıyordu arkadaşlar. Bunları güzel sileceğiz. Altlarına şey yapacağız. Neydi? Fazlalıkları koyacağız. Eski televizyon gelmiş. Diğeri gelecek bugün. Güzel düzenleyeceğiz bakalım. Televizyon şeyleri burada çünkü. Ne deniyor? Anlayın işte. <laughs> Güzel güzel, beğendim gerçekten. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Bazı L koltuklar böyle şey oluyor ya. Kumaş da farklı. Tabii bunu mutfakta olduğu için. He, masa ne olacak? Evet. Neyse ayarlarız onları şimdi arkadaşlar. Hadi ben anneme çamaşır alayım. Daha sonra detaylı çekerim inşallah. Şöyle Elif'ten poşet almak aklıma da gelmedi. Anneme hemen şöyle kıyafetleri aldım. Evi öylece bıraktık. Kahvaltı yapalım. Ondan sonra biraz düzenleriz. Bugün böyle çok bir şey yapamayacağız zaten. Dünün yorgunluğu da var malum. Öyle arkadaşlar, kahvaltıdan sonra diğer evden gelecekleri getirir miyiz ki? Mecbur getireceğiz ama ilk olarak burayı bir düzenlememiz lazım. Elif'te kahvaltı yaptık, geldik. Şimdi şöyle askıların falan olduğu bir kıyafet kolisi daha çıktı. Bunu boşaltacağım. Bu yatağı görüyor musunuz? Buralara bir şeyler sürülmüş. Bu yatak yeni. Bu yatağı güzel sileceğim. İlk bu tarafını sileceğim. Sonra arka tarafını sileceğim. Bazayı falan dün sildik. Daha sonra şu komodinin içlerini güzel sileceğim. Dışını cifleyeceğim. Hatta şöyle bantlar var hala onları... Aa, tüh, altta kalmış bu. Nasıl alacağız bunu? Bunu birazdan Rıza'yla alalım. Bunların içlerini falan cifleyeceğim. Babamın yatağıyla bazası bir zaman sonra değişecek. Çünkü bu yatak biraz bazayla birlikte eskidi tabii ki. Ama sırayla buraya zaten bu gardırop kuruldu. Büyüğünü getirmedik. Aslında biz bunu da getirmeyecektik. Şöyle uzak çekim yapayım size.
Biz dedik ki iki tane tekli baza getirelim. Annem yok örtülerim var dedi. Bu yeni aldığı battaniyeler falan var ya, pike falan da almış. O yüzden bu yatak gelsin dedi. Ya burası daha ferah, daha güzel olacaktı. Şimdi mecbur böyle oldu yani. Güneşliği şimdilik böyle bunu koyduk. O kalkacak sonradan. Tülünü mülünü asamadık. Valla daha ocak falan gelmedi. Kum teli falan aradık. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakalım. Bir de bu ev alt kat diyen arkadaşlar vardı. Yorumlarda gördüm. Şöyle gözükmüyor ama bu ev 5. kat. Şuradan böyle alçak gibi gözüküyor. Yoksa ev 5. kat arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şimdi ben ilk şu koliyi boşaltayım. Ondan sonra bir su yapayım. Masaya yer ayarlamaya çalışıyoruz da oraya herhalde şey alacağız. Şöyle sehpalar oluyor ya hani. Üzerinde yemek falan yenebiliyor. Öyle bir şey alacağız sanırım. Koliler hep yırtılmış. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. He, senin bunun kafa tutma yeri kırılmış. Ben bunu direkt onunla sileyim ya. Bununla silmeyeyim. Onu elime geçireyim. Sen böyle silebilirsin bunu Elif.
Ha, öyle de yapıyorum işte. Sabun oldu elimde kaldı.
Ha böyle bak, şu eline geçince de güzel.
Ha aynen.
Bu akşama kadar kurusun.
Ay, yatağın burası göçmüş. Evet, bu odayı bitirdim. Birkaç kere daha tabii silinecek ama şimdilik bu yataklar kuruyana kadar nevresimleri de sermeyeceğim. Şimdi böyle birkaç su bayağı bir sildim. Hatta baksanıza viladanın ucuna. En sonunda cif döktüm. Şu yatağın da altını çektim. Nevresimleri serdikten sonra bir fasıl daha sildik mi tamamdır inşallah. Şuradaki de çıkmadı ya. O herhalde kendinden olan bir mavilik ya nevresim boyamış. Onu çıkartamadım. Evet, hadi bakalım. Elif de mutfağı yapıyor. Şimdi ben bu konsolu cifleyeceğim de şunlar yoktu ama. Gerçi bu tekrar boyanacak mecbur da. Bence yoktu bu, bilmiyorum. Var mıydı Elif? Şu mavilikler yoktu sanki.
Yok artık, hep çizildi. Boyanacak.
Baksana ama çıkmayan bir şey. Çizgi değil bu.
Şimdilik koyacağız da boyayacağız.
Yani boyanırken de içi tekrar mı dökülecek?
İçini boyamayacağız ki, dışını boyayacağız.
Ha, o zaman iyi. Ay zaten şuralar falan çok şey.
İçinde bir şey yok. Dışı çizildi.
Bu kadar değildi. Çok kötü olmuş. Bu beyaz mıydı önceden? Bu ne renkti?
O krem rengi.
He.
Aha, krem.
Kafam gitti benim. Şimdi bunun içlerini falan ben güzel yapacağım. Elif mutfağı hallederken ben de bunun içlerini güzel dizeyim. Bu bayağı bir şey alır ama ya, iyi olur.
Aha, onları Ortadan.
Evet, en azından şu dağınıklık gider.
Diğerlerine bakacağız artık.
Sen şeyi unutmadın değil mi? Daha öbür ev var.
Hı?
Öbür evde gelecekler var biraz.
Yok. Unutmadım da hatırlamak istiyorum.
<laughs> Senin o adamlar yarın mı gelecek?
Ha?
Yarın mı gelecek?
Ha, yarın gelecekler.
Eyvah eyvah.
Onlar yarın 11 gibi gelecek de. Akşam bakarız biz Rıza ile onlara ya.
He.
Şu ortalığı bir toparlasak.
Bak buralarda bir şeyler sürülmüş, gördün.
Işığı açayım sana.
He, açsana, ben <laughs> karanlıkta boğuluyorum.
Bunun üstü boyanınca çok güzel oldu.
Baksana ama ne kadar.
İçinde bir şey yok çünkü baksana.
Yok. Ha, şu renkti.
İçi kendi rengi ya.
Bu çok kötü olmuş ama ya. Neyse. Birkaç su sileceğiz.
Şu Azra'nın.
He onu albümünüz de var orada.
Tamam.
Onlar buraya gelmiş.
Şey oraya gittik aynen.
Şu çıkmıyor.
Ya şu şey çok çıkıyor işte. Çöp möp dağılıveriyor hemen.
Kaç koli attık.
Aynen. Daha da atacağız.
Dünden beri biz aslında bayağı bir boşalttık. Göze gelmese de annemin kıyafetleri çok fazla.
<laughs> Vallahi.
Acayip. O kadar da diyorum ya, verdik bir de yani ama yine de şu niye çıkmadı ya? Burası çıktı da. Tripoda da koymadım ha, böyle çekiyorum elimde.
Sıktın mı?
He, sıktım sıktım. Altı da sıkacağım. Bezi bir yıkayayım da bir saniye. Şimdi Elif mutfağı bayağı bir halletti. Konsola da koyacaklarımızı koyduk. Ben biraz koltuğu siftah edeyim de. Burada bunlar mı vardı? Evet. Oo, bu bayağı tozlu biliyor musun?
Sileceğiz onu zaten.
Ha, bunu yarın silelim. Ben koltukların şöyle siftahsını yapayım.
Bizim seninle yaptığımız temizlikten eser kalmadı.
Hiç hiç. Ben sana dedim ama. Ay şöyle oturayım. Niye? Şimdi daha aspiratör takılacak yarın. Bu camları tekrar üstünden alacağım. Neyse bakalım. Ha bir de şeyi söyleyeceğim. Şimdi evi böyle görüp de tekrar burası böyle altta zannedenler var. Burası 5. kat. Alt değil mi? 5. kat burası.
Aynen, onu bir anlayamadım.
Aynen, bakın burası yol. Hani yolla hizalı burası. Öyle şey değil. Sadece şurada PTT vardı.
Ya Zonguldak'ın çoğu evi böyle.
Ha aynen.
Merdiven kenarlarına bayıra yapıldığı için
Aynen. Şunlar olmasa şuralar mesela iyice temizlense yol gözükecek. Ana cadde şurası. Yani burası öyle şey değil. Diğer ev...
ya şey her yerden güneş alıyor. Ha,
Aynen aynen. Sıcak sıcak.
güneş alması çok güzel.
Valla ben 5 dakika oturdum. Şu şeyi cifleyeceğim. Beyaz eşyaları cifleyeceğim ama öbür eve gitmem lazım Elif benim. Öbür evden cif almam lazım. Bunu da şimdilik buraya koyduk da bu masanın çaresine bakacağız arkadaşlar. Bu masa ya satılacak. Buraya böyle güzel bir sehpa alınacak hem yemek yemek için. Öyle vallahi çıktıkça çıkıyor. Çıktıkça çıkıyor. Anamın tabak çanakları. <laughs> Allah'ım şu domateslerin güzelliğine bakın. Ben şimdi eczaneden geliyorum arkadaşlar. Size evde anlatırım. Bugün fırsatım olmadı da. Annemi hastaneye getirmiştik de. Bugün kolonoskopi vardı. O şükür temiz çıktı da idrar yolu enfeksiyonu çok fazla. İkinci kere 2 kutu antibiyotik verdiler vallahi. Ay inşallah düzelir bakalım. Şimdi Elif'e geçiyorum.
Yavaş yavaş gideceğim. Yarın yine geleceğiz. Çarşamba ablamla geleceğiz. Bir yol kat edemiyoruz. Niye biliyor musunuz? Kendime çıktım, tipime bakın.
Böyle çevireyim.
<laughs> Çünkü biz boşaltıyoruz. Bir taraftan öbür evden tekrar gelenler oldu. Artık Elif'le dedik bırakalım yani. Çok yorulduk ikimiz de. Öyle Elif'e gidiyorum şimdi. Bulutların güzelliğine bak.
Bizim
Bulutlar bak ne kadar güzel.
Hadi gidelim Yeşim.
Hadi gidelim. Ben şimdi burada otobüs bekliyorum. Ben hastaneden dolayı buraya geldiğim için sabah telaştan galiba anlatmadım size. O yüzden arabamla gelmedim. Kardeşim de işe gitti. Şimdi eve iki arabayla gideceğim de. Gelsin bakalım otobüs. Şuradan gelecek hemen. Gelirken markete uğramıştım. Bir iki bir şey aldım. Şimdi hemen kurtarıcı. Ne yaptım? Çay demledim. Melemen yapacağım. Yarın öğlen kendi karnını doyurmuş. Ben de böyle çok aç değilim. Elif hatta beraber yiyelim dedi. Dedim yok. Şimdi hemen domatesler şöyle güzel pişsin. Yumurta sarısı. Çayımı da demledim. O da oturmak üzere. Zeytin, peynir, bir de salatalık keseceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Yeter de artar. Saatlerimiz 6:30 oldu. Hatta 7'ye mi geliyor? Tam hatırlamıyorum. Baktım ama. <laughs> Neyse işte arkadaşlar valla. Elif de demin resim attı. Annem babam yemek yemişler. Ay bir an korktum. Kelebekmiş. Benimkiler yine görüyorsunuz ne kadar güzel değil mi? Öyle bakalım şimdi karnımızı doyuralım. Ondan sonra da inşallah bir kahve içer kendime gelirim. Hava güzelmiş. Şöyle yelek giydim. Ben şimdi nereye gidiyorum? Eşimi de demin aradım. Dedim Barış ben <laughs> siteye gidiyorum. Hayırdır dedi. Eda'ların bugün son günü, ayrılık vakti. Çok güzel bir 15 gün geçirdik. Yani 15 günün her günü beraber değildik ama motormuş. Dolu dolu geçti gerçekten. Normalde izinlerimiz denk gelmiyordu Edoş'la. Araba geçsin. Geldiği zamanlar da oluyordu ama yani herkesin kendine göre koşturması oluyordu. Bu sefer evet böyle yapamadığımız şeyler de oldu hani. İnanın aslında o kadar yorgunum ki ayaklarım ağrıyor, başım ağrıyor ama son gece böyle beraber geçirelim dedik. Eda'nın eşi, Ayvaz abi, işte Sedalar dondurmacıya çıkmışlar. Beni de çağırdılar. Ben de Barışçığımdan izin aldım. Kocacığım dedim gidiyorum, tamam dikkatli ol dedi. Öyle arkadaşlar, eve yarın daha doğrusu gidersem geç gideceğim. O yüzden gelince dinlenirim dedim. Arabam da yalnız neredeyse çarşıya geldik. Haydi gidelim Bismillahirrahmanirrahim'le. Son gece bir resim, bir video çekerim inşallah Edoş'la.
Güne neyi sorsam ben gibi ben gibi, Bir yanıyla serseri inanılmaz duygularda, ulaşılmaz arzularda. Hele hepsini tak vuruyor kalbime, kalbime. Aşığın olurum sana az bile. Gök.
Şimdi arabayı park ettim. Mesela şu bina annemin evinden gözüküyor arkadaşlar. Bir gündüz gözüyle gösteririm size de inşallah. Arabayı biraz ileri park ettim. Hem yürüyeyim dedim. Karnım çok şişti benim ya. Stresten galiba. Gidiyorum bakalım. Evet, veda vakti. <laughs> Edoş'um gidiyor.
Evet.
Biraz oturduk. Sanki şey gibi oldu ya. Neydi? Sanki Eda, ben hep buradaydık. Ben şimdi tam...
Evet. Ben de hep burada yaşıyordum. Hiç Bursa'da değildim.
He valla.
Bu seferki tatilim böyle geçti.
Evet ya.
Çok güzel geçti. Dolu dolu geçti.
Dolu dolu geçti. Planladığımız bir iki bir şey yapamadık ama olsun.
Olsun. Çok güzeldi.
Can sağlığı olsun.
Çoğunu yaptık.
Aynen, çoğunu yaptık. Yapamadığımız birkaç bir şey kaldı.
Çoğunu yaptık.
İnşallah onlar da bir dahaki sefere.
Onlara Bursa'ya geleceksin ya.
İnşallah. Bu arada aynen inşallah Allah nasip ederse.
Sözüm var.
Miraç'a da çok güzel dileklerde bulunmuşlar. Doğum gününü kutlamışlar.
Allah razı olsun. Hepsini okudum.
Okumuş Eda zaten.
Hepsini okudum. Allah razı olsun. Çok böyle konuşamadık. Derin konulara giremedik.
Evet.
Çok da hatırlamak istemiyorum onları.
Çok istedik olmadı. Allah bir daha hatırlatmasın.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin.
Burada bir sürü şahidimiz var bu arada Yeşim Hanım.
Ne için?
Bursa'ya gelmenle ilgili seni bak hepiniz şahitsiniz.
He. <laughs> Geleceğim.
Benim adıma.
Ama bak, Miraç hastalanmasaydı şimdiye kadar zaten Allah nasip ederse gelecektim. Yani ama Miraç hastalanınca zaten Eda'nın kendi şeyi vardı.
Evet, biliyorum.
Zaten çok keyifsizlik, moralsizlik, kimse gitmiyordu, kimse gelmiyordu.
Kimseyle görüşemiyorduk o süreçte.
Öyle bir şey vardı. Yeter ki Miraç iyi olsun. Allah nasip ederse Sedoş önde.
İnşallah, inşallah.
Ya Sedoş'la <laughs> ya da ben.
<laughs> Bana bir sürpriz yapın.
O da böyle yapıyor. İnşallah.
Bursa'daki takipçilerine de aynı şekilde.
Çok var.
Evet, biliyorum, okuyorum.
Başta Nevin abla, Hatice abla var.
Çoğunu böyle ismen böyle hani aşinayım, böyle göz
Hepsini öpüyoruz.
Bu izninden sonra benim 6 gün daha iznim var.
aşinalığım var.
He, hadi bakalım.
Bana bir sürpriz yapın, gelin.
İnşallah, inşallah yaparız. Gerçekten çok güzeldi. Bana da çok iyi geldin.
Evet.
Ne bileyim, çok keyifli geçirdik biz, öyle söyleyeyim.
Çok.
Çünkü bizim genç kızlığımız böyle beraber geçti.
Evet.
Buraları çok güzeldi ya.
Hep böyleydik.
Öyle Edoş, inşallah Allah sağlık versin. Yine gelirsin Allah'ın izniyle.
İnşallah. Bu arada Perşembe günü oğlumun kontrolü var.
Evet.
Yine herkesten dua isteyeyim.
Evet, dualarınızı eksik etmeyin.
Güzel sonuçlarımız çıksın. Şu bir yılı tamamlayalım ve bir oh diyelim.
İnşallah. Şubat ayında doluyor arkadaşlar.
Evet, doktorumuz öyle söylüyor. Bir yılı tamamlayacağız, sonra bir oh diyeceğiz diyor.
İnşallah.
İnşallah Rabbim böyle çok güzel o tahliller sürekli böyle iyi çıkar ve güzel haberler alırız.
İnşallah, inşallah. Miraç şu an çok iyi de.
Çok iyi ama hani bilemiyoruz kötü huylu olduğu için.
Tabii, Allah korusun.
O yüzden de dua isteyeyim Perşembe günü için.
Aynen.
Allah hepsinden razı olsun.
Çok dua eden var zaten. Normalde Ağustos ayında ameliyat oldu ama kemoterapinin bittiği tarihi böyle baz alıyorlar.
Evet.
O da Şubat ayında mıydı?
Evet. Ya Ocak sonunda bitti aslında.
Ha, az kaldı.
Şubat'ın ilk haftası gibi.
Evet.
Bazı aralarda çünkü bizim çift ilaç aldığımız oldu.
Hı hı.
O yüzden onların hesaplamaları biraz farklı oluyor.
Evet.
O yüzden Şubat'ı baz alıyorlar. Tahlillerimiz güzel çıkıyor. Doktorumuz iyiye gidiyoruz diyor.
Çok şükür, bin şükür, hamdolsun.
Allah'ıma bin şükürler olsun.
Öyle Allah yani bu kadar oldu ya, bundan sonra da eminim her şey çok güzel gidecek.
Tabii canım.
Aramızda çocuğu hasta arkadaşlarımız var.
Evet, evet.
Rabbim hepinize, herkesin evladına şifalar versin.
Amin, amin. Kimse kim nerede o şekilde bekliyorsa şifa Rabbim göndersin.
Allah'ım kimseyi evladıyla sınamasın. Aynen.
Kimse evladıyla imtihan etmesin.
Amin.
Çok zormuş.
Herhalde Eda.
Çünkü bir hep söylüyorum, gerçi yine söyleyeceğim. Bir gecede hayatımız değişti.
Değil mi?
Bir gecede hastaneye gittik ve çocuğumun kanser olduğunu öğrendim. Yani hiç beklemediğim bir şey. Tabii ki Allah'tan.
Tabii.
Allah'a inanıyoruz ama hani gidiyorsun, hani hep alışmışız ya.
Hı, üşüttü.
Çocuğumuzun ateşi çıkar, üşütür, bir serum bağlanır, bir iğne olursun, biter. Ama çocuğuma bir tomografi çekildi, tümör çıktı ve kanser dediler. Yani 10 dakika içinde öğreniyorsun.
Hiç unutmuyorum o anı.
Yani hayatın 10 dakika içinde tepe taklak değişiyor böyle. O yüzden imtihan dünyası, başına ne geleceğini bilmiyorsun.
Aynen. Evet.
O yüzden de çok şükür Rabbim o imtihanımı kolay eyledi.
Gerçekten öyle. Öyle.
Hiçbir zaman isyan etmedim. Çok şükür.
Tabii ki hamdolsun.
Güzel atlattık yani.
Öyle. Allah daha iyi edecek inşallah.
Amin, amin, amin.
Kurban olduğum Allah. Öyle bakalım. Edoş'umla vedamızı yapalım.
Evet. <laughs> Ay.
Edacığım gidiyor. <laughs> İnşallah bir dahakine.
Ben varım.
Şurada ağlayacağız efendim.
Ben varım.
Sen varsın. Seni görüyoruz mu?
<laughs> Sedoş çalışıyor.
<laughs> Seni görüyoruz mu? <laughs> Evet, Sedoş çalıştığı için Sedoş'u göremiyoruz arkadaşlar. Edoş, Sedoş.
Evet.
<laughs> Öyle bakalım.
Hepsini öpüyorum ben de. Hepsinden Allah razı olsun tekrardan.
Ne zaman geliyorsun bir daha?
Bir daha ama bir daha nasipse yaza.
İnşallah, inşallah.
Ya ara tatiller var ama Yeşim abla biliyorsun zor oluyor.
Evet, aynen.
Çocuklar okul hani bir hafta falan çok şey oluyor. 15 tatilde kışa geliyor, olmuyor çocuklarla.
Aynen.
Yine yaza inşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
İnşallah, inşallah. Öyle yeter ki herkes iyi olsun da böyle güzel günlerde buluşalım Rabbimin izniyle.
Evet, evet. İnşallah.
Yolun açık olsun inşallah.
Amin.
Şimdi biz öpüşelim, koklaşalım.
<laughs>
Ondan sonra ben arabaya atlayayım, gideyim. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım evde vedamızı yapalım. Edacığımızla böyle.
Görüşürüz.
<laughs> İnşallah yazın yine devam ederiz vloglara.
<laughs> İnşallah.
Seda'yla devam. Değil mi Seda?
Evet.
Bak el sallıyor.
Şimdi beni çatlatmaya devam edersiniz siz.
<laughs> Öyle hadi bakalım.
<laughs>
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ben eve geldim arkadaşlar. Neler çekmişim şöyle edit yaptım. Vlogun sonuna eklediğim video beni benden aldı. Böyle bir duygulandım. Zaten orada ilk çekerken de Eda böyle anlatırken kötü oldum ama sonradan toparladım kendimi. Ben normalde çok duygusal bir insanım. Her zaman söylüyorum. Böyle vedaları sevmiyorum. Ama sonra diyorum ki Rabbim böyle ayrılıklar, böyle vedalar versin. Ama çok isterdim ya gerçekten hani Eda da burada olsaydı. Ne bileyim her gün bir şeyler yapsaydık. Evet yine böyle arada buluşuyoruz ama aynı yer gibi olmuyor tabii ki ya. Eda burada olsaydı her şey çok farklı olurdu eminim yani. Olsun, gönüller bir olsun. Onun canı sağ olsun. Evlatlarıyla, eşiyle iyi olsun. Bana seneler sonra burada olmak nasip oldu. Kalpten diliyorum. Tabii hayırlısını diliyorum Allah'tan. Ben her zaman kendim için de her şeyin hayırlısını dilerim. Hani hiçbir zaman şu şöyle olsun, bu böyle olsun değil de Rabbim hayırlısını nasip et. Hep öyle derim. O yüzden Edacığım için, canım kardeşim için de hayırlısını diliyorum ama o da çok istiyor Zonguldak'ta yaşamayı. İnşallah olur diyelim bakalım. Rabbim büyük, yeter ki evladı iyi olsun. Şu an anlattığı gibi Miraç'ın durumu iyiye gidiyor ama tabii ki hani insanların endişeleri, korkuları oluyor arkadaşlar. Ben yakın bir zamanda başka bir arkadaşımın çocuğunun da lösemi olduğunu öğrendim. Ona da çok üzüldüm. O da kız çocuğu. Onun da tedavisi iyi gidiyor. Rabbim ona da şu an aramızda bu hastalıkla boğuşan herkese, tüm evlatlarımıza, tüm arkadaşlarımıza, ablalarımıza şifalar versin. Allah'ım dert verip derman aratmasın inşallah. Zor tabii ki hastalık ama Rabbimden gelene yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yarına hiçbir şey, yani yarına hiç kimsenin senedi yok, öyle söyleyeyim. Öyle işte duygusaldım zaten, böyle hepten bir duygulandım. Öyle bakalım, burada da vedamı yapayım. Bugün annemdeydik zaten, izlediniz. Hastane işleri falan, yeni koltuk, evin düzeni derken biraz düzen sağlamaya başladık. Yarın inşallah gidebilirsem gideceğim, iyi kalkarsam. Ondan sonra da çarşamba büyük bir olasılıkla biteriz diye, yani bitiririz diye planlıyorum. Öyle bakalım. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah yarın burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.